Arkadaşlar bugün PK XD'ye yeni güncelleme geldi ve gördüğünüz gibi neden Nimda'ylıyım? Çünkü aldık arkadaşlar, sonunda çok istiyordum, aldık. Nimda ile aynı oldu. Bakalım. Arkadaşlar hemen suya atlayalım, bakalım ne oluyor. Arkadaşlar size yeni güncelleme geldi diye video atmıyorum. Ve güncelleme sonunda geldi ama oyun gelmedi. Arkadaşlar size oyunumu bakar mısınız? Arkadaşlar ama ben bunu bir burada denemek istiyorum. Yeni güncelleme arkadaşlar size gösteriyorum. Hoppa! Hızlı zırhımla gireyim. Bakalım arkadaşlar. Yarasalar sıçradı. Arkadaşlar kesin yarışta ben kazanırım. Bu tür yarışlarda ben çok iyi kazanıyorum. Bakalım bu yarışta nasıl gideceğiz? Wow. Bir tek ben zırhlıyım. Arkadaşlar bu zırh çok iyi. Arkadaşlar ben bu zırhla yarışı bitiririm ki. Arkadaşlar yarış... Ay arkadaşlar birinci olamadık. Bu sefer birinci olacağız arkadaşlar.
Ha, şimdi çok mu çeksem acaba?
Aa, arkadaşlar 2 elmas kazanmışız. Hemen alalım. Oo arkadaşlar yeniden yarışa girelim. Petimizi kucağımıza alıp geçebilir miyiz acaba? Gel kucağıma gel.
Ya çanta çıkmıyor. Arkadaşlar neyse zaten biz galip olacağız bu sefer. Değil mi? Hadi bakalım. Bu yarışı bir kazansam videoyu bitireceğim he. Ben normalde bu yarışta çok iyiydim arkadaşlar. Oo, hiç kimse bizi dan getirmemiş. Allah'ım geçti. Arkadaşlar birinci olacağız bu sefer eminim. Siz geçin geçin he. Siz atlayın atlayın he. Ben zaten galip olacağım arkadaşlar. Değil mi? Ve birinciyim arkadaşlar. Bakalım. Ya ama arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu oyunda bir hile mi var? Ya arkadaşlar haksızlık ya. Biz birinciydik. Bunun olacağını biliyordum arkadaşlar. O gıcık yarışmacıyı Nimda'ya admine söyleyeceğim be. Keşke ben bilsem her şeyi. Keşke yönetici ben olsam da bütün yerleri ben bilsem be. Bir yönetici olmayı çok diliyordum arkadaşlar, yönetici olmayı. Arkadaşlar sizce Flicker hangi dünyada yaşıyor bilen var mı? Arkadaşlar bu sefer birinci olacağız ya. Birinci olmak istiyorum. Bomba. Arkadaşlar tam zamanı. <laughs> Ya git git git. Zıplasana. Hay. Lan kim geçti? Ya arkadaşlar. Ya birinci olamayacağız. Herkes bizi geçti. Kim birinci bir bakalım arkadaşlar, değil mi? Ya git ya. Birinci olamadım arkadaşlar. <laughs> Bir Birinci olacağım mı arkadaşlar? Birinci olamadım. <laughs> Oha! Arkadaşlar! Arkadaşlar! <laughs> Nasıl çıktı? Wow! Bir de buzdolabı. Ya gireceğim bu sefer. Girme lan. Girme. Girme lan. Girme. Girme. Hayır. Çık. Çık. Git lan. Git. Git. Git lan. Ya arkadaşlar git dedim gitmedi be. Gıcık. Git dedim gitmedi. Oh be, sonunda gidiyorum. Ya arkadaşlar yine mi? Bu çok sinir bozucu arkadaşlar. Ben iyi olmak istiyorum ya. Gıcık o. Gıcık. Gıcık gerçekten. Ha oraya git. Ha, sen oraya git. Hadi sen oraya git. Sen orada eğlen birazcık. 3, 2, 1. Git. Arkadaşlar ya. Neymiş bu oyun ya? Arkadaşlar sinirim bozuldu ya. Bu neymiş arkadaş? Bu ne ya? Gidişte değilim. Direkt ben geçerim arkadaşlar. <laughs> Zıplarsam geçebilirim. Hop. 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 Aha. Ben geçerim arkadaşlar bu yarışı. Hayır. Geçme. Hayır. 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 Birinci sanırım. Geçme. Ya. Geçsene be.
Ağlıyorum. Ağlayacağım arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu yarışa ağlayacağım. Git sen de be. Gıcık. Git. Git lan. Geçeceğime eminim arkadaşlar. Tam birinci oluyordum. O mal girdi ya. O mal yaptı ya. Arkadaşlar ya. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Ya arkadaşlar lütfen geçmeyin. Abi. Gibi güzel arkadaşın oldum be. Kardeşin oldum. İkizin oldum. Bak sen hala ne yapıyorsun ya? Abi. Abi şunlara lütfen söyle ya. Gıcık ediyorlar beni. Evet. Zıplayayım. Geçeceğim arkadaşlar. İnşallah. Aa! Arkadaşlar. Birincilik, birincilik. Allah'ını seviyorsan birincilik. Git. Birinci oldum. Oh, İnşallah birinciyimdir. Ah, bir çarpım tablosuna bak. Yes arkadaşlar, birinci oldum. Birinci. Çekilin be. Ne yapıyorsunuz? Gidin lan. Ben birinciyim. Arkadaşlar görüşürüz.